Muaviye Hazreti Ali'nin aleyhine çok reklam yapmaktaydı, çok propaganda yapmaktaydı. Şam'daki insanlar Hazreti Ali Aleyhisselam'ı kötü bir insan olarak bilmekteydiler. Kötü reklam, kötü propaganda insanların yanlış tanınmasına sebep olabilmektedir. Aynısını Muaviye de o dönemde yapmıştı ve de insanların Hazreti Ali'yi ve de Ehl-i Beyt'i kötü tanımalarına sebep olmuştu. Şam'dan bir tanesi Medine'de Hazreti İmam Hasan Aleyhisselam'ı gördüğünde, Hazreti Ali Efendimizin oğlu Hazreti Hasan'ı gördüğünde sordu, dedi ki bu gelen kimdir? Dediler ki bu İmam Ali'nin oğlu İmam Hasan'dır. Hazreti Hasan'ı ve Hazreti Ali Aleyhisselam'ı kötü bildiğinden dolayı geldi Hazreti Ali Aleyhisselam'ın oğlu İmam Hasan'a, ağzını açtı, gözünü yumdu, edebildiği kadar hakaret etti. Bildiği bütün hakaretleri İmam Hasan Aleyhisselam'a saydı. İmam Hasan Aleyhisselam sabırla bunun sözünün bitmesini bekledi. Sözü bittikten sonra da İmam Aleyhisselam buyurdu ki, bellidir ki sen buralı değilsin, yabancısın. Kalacak yerin yoksa bizim evimiz geniştir, seni misafir edebiliriz. Giyecek elbisen yoksa elbise verelim. Yiyeceğin yoksa yiyecek verelim. Dönmeye paran yoksa maddi yardımda bulunalım. Bineğin yoksa binek verelim. Elimizden ne gelirse yapmaya hazırız. Adam Hazreti İmam Hasan Aleyhisselam'ın bu güzel ahlakını görünce eğildi ve de imamın eteğinden öptü. Dedi ki ben sizi yanlış tanımışım. Buraya geldiğim ana kadar sizin en büyük düşmanlarınızdan biriydim. Ama şu andan itibaren sizi en çok seven insanlardan birisiyim ve sizin en iyi dostlarınızdan da birisiyim dedi. Yani güzel ahlak ne yapar? İnsanı doğru yola getirir. Güzel ahlak insanı cezbeder. Güzel ahlak insanı insanlar içerisinde sevdirir.